Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Star Wars Battlefront iki oynuyorum. Ee, değişik bir başlangıç yaptım. Kusura bakmayın. Ee, hemen Vader'la oynayalım. Ee, arkadaşlar videoma like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorum yazın lütfen. Ee, videom etkileşimin, videom etkileşim alması için. Şu anda neden bu kayıtı yapıyorum? Çünkü arkadaşlar hile var. Ee, bizde bir tane hile var. Şu e, en altta bir tane bir seviye görüyorsunuz ya. O büyük ihtimalle hile. Bir tane uçan bir herif gördüm. Boba Fett diye düşündüm ama Boba Fett o kadar hızlı ateş edemiyor. Bunlar da toparlanmış. Tutalım. Öldü. Hileyi birazdan belki görürüz, bilmiyorum. Bu oyunda, oyunda ne ya? Bu oyunda Panda sıkıntı çıkarıyor. Han'ı bir keselim. Han'ı kestik. Ee, E basmasaydı iyiydi ya. Şöyle biraz bekledim ama Anakin çekebilir. Arkadan geliyor. Ses aldım. Bloklamayı kullanıyor. Öleceğim. Genel Grievous'a geçebilirim. Adam çok hızlı dalıyor ya. Ben ne diyordum ya? Unuttum ya. Neyse. Karakter değiştirelim. Bu arada e, demin Phasma'ydı. Neyse boşver. <clears throat> Rastgele ateş ediyor ya. Kafama gelebilir. Ah be, E, Q, Q tuşum yedi. Benim ne ara yüz doksan bir canım kaldı ya. Yudum. Öldü. Bloklayarak aldık ama ham bize sıkıyor. Şuradan çıkartabilir. Oradan çıkartmasını bekliyordum. Şeyin üstüne çıkmış akıllı herif. Bloklayacağım da Han gelirse Han geldi. Bir şey diyecektim. Videodaydım diyemedim. Öldüm. Han sıkıntı çıkarıyor ya. Gerçi e, Han'la da Grievous'u vurmak çok rahat. Bir e, o, e, deneyelim. Anladınız siz. Adı ismini unuttum. İkisini tutup attım. Bloklayacağım ama adam yüz on yedi seviye her şeyi biliyordur. Şöyle aralarına kaçalım. Canım bitti. Bu Han çok kaşınıyor. Keşke o hile çıkmasaydı ya. O hile ne oldu? Şu anda en yüksek seviye benmişim. Boy Battlefront Classic Collection diyor. O, e, bir şeyler diyor. Anlamadım ama birisi bir şeyler yazmış. Şu an iyiyiz. Bu arada bu videoyu silebilirim. Bilemedim. Ama belli de olmaz. Ne oldu lan öyle? Kılıç kapandı. Direkt alıyor. Blokluyoruz.
Adam E'ye bastı. Kaçamadım. Tutabilsem iyi olurdu. Bu Luke'a çok sinir oldum. Şu Luke'u bir indirelim ya. Adamlar dört kişi dalıyor. Ne oldu lan bizim takıma? Kaç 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 kaç. Bizim takım sonradan gelmeye başladı. Tuttum, attım. Çekti ama beni ya. Bakacağım. Ya Han ya, Han ya. Ne yapıyorsun ya? Bırak adamla ne güzel V S atıyoruz. V S'mizi mi mahvediyorsun? Videoda olmasam neler diyeceğim ben ama neyse boş verin. Bak nasıl arkalıyor, nasıl arkalıyor. Bana bak. Sürekli E'ye basıyor. Ee, yeteneklerimi kullanamıyorum ya. Oha! Jump scare yedik lan. Tuttum. Obi-Wan'ı aldım. Onu yese iyi olurdu. Ya şu Han'a da çok sinir oldum ya. Ne oldu lan? Lag'a bak. Ölebilirim. Öldüm. Ping mi var anlamadım. Bizim takım hala bot ya. Şu anda takımın en iyisi benim ve e, ben birinciyim arkadaşlar. Tutamadım.
I can handle this.
Öleceğim, öldüm. Çok rahat aldılar beni. Birincilik gidecek galiba. Gidici gibi duruyor. Biraz saldıralım. Tutalım şöyle hepsini. Hepsini tuttuk neredeyse. Lag var sanki biraz. Abi Maul da atlayamıyor ya. Bak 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 nasıl bomba atıyor. Hala birinciyim. Birinciliğimi geçem geçemediler. Hem yüz on yedi seviye karşı hem de yüz kırk dört seviyeye karşı savaştım arkadaşlar. Şu ikisi bot ama ee, genelde iyi bir oyundu. Video altı dakika olmuş herhalde. Arkadaşlar videoma like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Hızlı konuşuyorum. Ee, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Kanalımızdaki topluluk sayfasına gidip oy vermeyi lütfen unutmayın. İhmal etmeyin. Ee, bir dahaki bölümlerde, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Yalnız e, hile diye ben bu videoyu açtım. Hile var diye açtım. Hile yok oldu. Neyse. Kusura bakmayın. Bir dahaki bölümlerde, bir dahaki videoda gö- görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Kusura bakmayın. Arada sırada kekeliyorum.